Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil ve ahirin. Meded Resulullah, meded sahabat ashab Resulullah. Meded meşan destur ve ala şallah fazla şah Muhammed aleyhi. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim ki bir güzel bir şey yaparsa onu insanlar ona ta onun gibi yapıp da güzel bir Allah'ın yolunu gösterirse o hidayete vesile olduğu insanların da aynı sevabını o da kazanır.
Whoever
Onun e, sevabından bir şey eksilmez.
also the same reward the person
Onun da yaptığı, yapanın da eksilmez. Hepsi aynı olarak Allah Azze ve Celle verir. Bir kişiyi e, hidayetine vesile olursa o, o kadar.
you get the reward
Ötekisini, ikincisini de gene iki kişinin sevabını kazanır.
the reward
Ne kadar insan e, hidayete erişirse, o ilim öğrenirse onların sevaplarını o insana da yazılır. Bu e, hidayete vesile olanan e, şeylerdir. Onların sevapları tabi e, elinden gele, geldiği gibi insan yapabilir. Bazıları yapar, bazıları yapamaz. Yapanların dediğimiz gibi bu e, hidayete vesile olunan ona da fayda olur. Ötekilerine de çok büyük faydalar olmuş olur ki e, ikinci tarafta da insan e, bir kötü bir yol gösterse
The person
e, bunu
can show you the bad
yapanın da günahı onadır. O insanadır ki bu
thing,
bir kişi olsun, bir kişinin günahı.
also
İki kişi olsun, iki kişi. Bin kişinin günahı gene o insanın boynuna olur.
one bad thing. Thousand bad things, only to do for you.
Günahlar ne kadar insan Bu Allah'ın razı olmadığı şeyleri yaparsa o insanın gösterdiği, bu yolu gösteren insana da o kadar günah. Her adam başı bir günah.
For each deserves
Onun yani bir yol yaptım, ben şey yaptım zannedip de ben iyilik yaptım zanneden halbuki kötülük yapmıştır. Çünkü iyilik belli, kötülük bellidir. Günah, haram belli, helal bellidir. Onları yaptıran insanın da
darauf was
e, onların yapılan günahların hepsi aynısı onun insana olur. Yani bir kişi olsun, milyon kişi olsun, elli milyon kişi olsun, bu yapılan e, günahın, haramın, kötülüğün aynısını o insana yazılır. Onun için bu dünyada bir iyi yolu göstermek lazım. Kötü yoldan yaparsan sen hiç olmasa başkasına bu yolu gösterin, başkasına bu kötülüğü yaptırma. Onu teşvik etme. Günaha müptelaysan, o günahı gizli yaparsan Allah gizler. Aşikar yapıp da insanlara da e, bu şey gösterirsen, yolu gösterirsen o senin için iyi olmaz. Dünyada olabilir, meşhur olursun, şey yaparsın ama meşhurluk iyi değil. Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmayan, ters olan insanlar onların da cezasını çeker. Onun için Allah muhafaza etsin. İnsanlar çoğu zaman bir kazandım zanneder. Dünyada da kazanmaz, ahirette de hiç kazanmaz. Allah muhafaza etsin. Allah doğruyu doğru olup görenlerden eylesin. Zaten doğru bellidir ama insanlara zorla yaptırılan çoğu şeyler var. O zorla yaptırılınca da onlara günah yazıldı. Artık Allah bilir nasıl yaz, ya, zorla yapılanlara, yaptırılanlara Allah affeder ama yaptırana O vakit o ceza yaptırana olur. Allah kimseye kötülüğü göstermeyi nasip etmesin bize inşallah. İyilik gösterelim daima inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.